Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız çok şükür ben de çok çok iyiyim. Ee, bakın şöyle görmüş olduğunuz üzere derzaram şöyle kararmış, kirlenmiş. Ee, tabii ki benim bunun için çok basit ve e, etkili bir yöntemim olacak. Ee, bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, şöyle parlatıcı. Ee, şimdi ne yapacağım? Ee, şöyle parlatıcımı döküyorum. Daha sonra elimde şöyle bir adet diş fırçası var. Bunu bir güzel fırçalıyorum. İnanın bu parlatıcının kararmış, sararmış, e, derz arası temizliği o kadar harika ki gerçekten. E, bununla alakalı zaten birkaç tane videom var. E, sanırım iki tane videom vardı ama ben yine bunu da sizin için çekmek istedim. Her neyse şöyle göstereyim. Yani atıyorum e, balkonunuzda mesela hani derz aranız kirlenmiştir, işte ne bileyim kötü olmuştur vesaire. E, orada çok güzel kullanabilirsiniz. Şöyle şimdi bunu bez ile sileceğim. Bakın tertemiz çıktı. Hiç öyle bezle elinizi e, tahriş etmeye ya da elinizi acıtmaya hiç gerek yok. Hani böyle aralara giriyorsunuz ya. Onu yapmanıza işte gerek yok. E, bir tane hani temizlikte kullandığınız diş fırçası çok güzel etkili olacaktır. Evet bakın bir de burası bu şekilde e, tozlanmış diyeyim. E, derz araları belli bir zamandan sonra bu şekilde tozlanıveriyorlar. Bakın daha giderken <laughs> kendi kendini silmeye başladı diyebilirim. Ya bunu böyle diş fırçalar gibi fırçalıyorsunuz. <laughs> Başka bir şey yapmıyorsunuz. Ve çok etkili bir yöntem. E, bu flash açık olduğu için aslına bakarsanız pek de o derzin arası öyle aman aman bir kirli durmuyor. E, aslına bakarsanız birazcık da derz aram sanırım kırılmış. Olduğu kadar artık. Bakın kırılmış gördüğünüz üzere.
Yani benim için beyazlaması zaten çok çok önemli bir unsur. İmkanınız varsa bu tarz yerlerinizi derz dolgu ile doldurabilirsiniz. Evet, şimdi burayı da bezle silip geçeceğim. Evet, bakın tertemiz oldu. Şimdi ee, bakın buralar hep kirlenmiş. Bakın burası, burayı oğlum çok güzel boyamış. Yani oğlumun bu derz aralarıyla <laughs> alakalı bir takıntısı var galiba. Ee, kendisi iki buçuk yaşında. Çok yakında üç olacak. Ama sürekli böyle eline geçirdiği her, her yeri boyayı veriyor. Özellikle de elinde boya olduğu zaman her yeri boyuyor. Ee, bakın burası sanırım yine kırık kırık olmuş. Şimdi bakın şu boyayı nasıl geçirecek? Nasıl çıkaracak? Evet. Şimdi ben o kısmını birazcık da bir bezle silmek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu kırmızı bir boya ee, ve birazcık zor çıkan bir boya imiş. Sağ olsun oğlum burayı çok güzel bir şekilde şekillendirmiş, desenlendirmiş. Ama çıkıverdi bakın. Evet, bu beni açıkçası birazcık yordu. Çünkü bu elimdeki boya lekesi e, zorlu bir boya lekesiydi. E, bundan dolayı bakın nasıl zorlu bir şekilde çıktığını siz gördünüz, şahitsiniz buna. E, hiçbir şekilde bakın videoyu kesmedim. Şöyle şu kısma bastırmak istiyorum. Bakın hiçbir şekilde videoyu kesmedim. Siz buna şahit olun diye. Bakın kırmızılıklarım kaldı. Ama o eski halinden eser kalmadı. Hatta şimdi o kırmızılıklar da yüzde doksan beş gitti, yüzde doksan beş diyorum. Şurası, bakın şurası çıkmadı. Ee, bu derz aralarına sakın ha sakın e, porçöz tarzı şeyler e, kesinlikle e, kullanmıyoruz. Çünkü e, porçöz e, ya da işte çamaşır suyu bile e, bu, bu derz aralarına çok kötü zarar verebiliyor. Bakın çıktı, gördünüz mü? Yani şurada kırmızılığım kaldı, inkar etmeyeceğim. Ee, kesinlikle videoyu kesip de aa işte başka bir şey kullanıp da aa bakın bu şekilde çıkardım parlatıcıyla demeyeceğim. Ee, çünkü dediğim gibi her zaman dürüst davranmaktan yanayım. Ama bakın şöyle genele baktığınız zaman e, çok böyle iğne ucu kadar gözüküyor diyebilirim. E, çünkü bakın çıkmadı birazcık. Şimdi ben orayı bir kurulayayım. Sileyim diyecektim. Kurulayayım diye çıktı <laughs> ağzımdan. Evet, bakın buralarım kırık kırık. Şöyle göstereyim. Ee, yine de şöyle birazcık dökmek istiyorum. En azından içerisi kirliyse o kısımları alsın. Evet, burası neredeyse tamamen çıktı diyebilirim. Ee, kesinlikle derz arasında parlatıcıyı yüzde yüz size öneririm. Evet, e, bugünkü videom bu şekildeydi. E, şöyle kararmış, sararmış derzlerden size bahsetmek istedim ve onların temizliği nasıl basit, bu kadar basit yapılır onu göstermek istedim. Ee, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Ee, yorum yaparsanız, like bırakırsanız daha çok sevinirim. Bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.